Herkese merhabalar. Bu videoda da rafya ipten muhteşem hasır bir saksı hazırlayacağız beraber. Gerekli malzemeler gördünüz. Rafya ipimizi şöyle bir tutam alıyoruz. 3 parçaya ayırıp örgü haline getiriyoruz. Saç örgüsü şeklinde. Kalınlığı size kalmış. Bu şekilde örgü yapıyoruz. Sonrasında saksının taban kısmını yapmak için sarıyoruz yaptığımız örgüyü ve jüt ipe geçirdiğimiz yorgan iğnesiyle dikerek ilerliyoruz. Bu şekilde ipi göstermeyecek şekilde aralardan geçiriyorum iğneyi. Elimizle yassı bir şekilde yaparak çeviriyoruz. Yorgan iğnesiyle çok kolay oluyor. Merak etmeyin o konuda. Evet, bu şekilde dikerek ilerliyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken örgünün ucuna ekleme yaptığınız kısmın içeride kalması gerekiyor. Devam ederken yine içeride kalması için birleşim yerlerinin tabanda üstte kalmasına dikkat edin. Şimdi ekleme yapıyoruz. Birleşim yerine örgü yaptıkça biten yerden 3-5 parça tekrar rafya ip alıp ekliyorum. Bakın yavaş çekim burada. Biten yere rafya ipten ekledim. Diğer parçayla örmeye devam ediyorum. Her biten parçayı bu şekilde uzatarak örgümüzü mümkün mertebe uzun tutmaya çalışıyoruz. Rafya iplerden ekleme yapıyorum tekrar. Sonra keseceğiz. Gördüğünüz gibi taban kısmı çok ilerledi. Size bahsettiğim kısım, birleştirilen kısımlar böyle üstte kalacak. İpler de gözükebilir. Orası zaten saksının iç tarafı olacak. Önemli değil. Tabanı oluştururken 3-4 sıra geçerek iğneyi dikebilirsiniz. Daha sonra 2 sırada yeterli olur.
Örgülerin aralarından geçiriyorum iğneyi. Bu şekilde ipler gözükmüyor dıştan, bakın. Bu şekilde dikerek çemberimizi büyütüyoruz. Saksı boyutunu ne kadar istiyorsanız o size kalmış. Yani daha da büyük yapabilirsiniz, daha küçük yapabilirsiniz. Ona göre örgüyü sararak çemberi büyütebilirsiniz. Bakın 3 sıra 3 sıra geçiriyorum iğneyi. Daha sonra daha az geçirsek, yani 2 sıradan bile geçirsek kafi ama böyle 3-4 sıra geçirirsek daha sağlam oluyor. Yeterince büyüdü tabanımız. Şimdi buradan yukarı nasıl çıkılıyor onu göstereceğim. Şu iplerden bir kurtulalım. Bağlayıp kesiyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Bağlamadan bile kesseniz çıkmıyor zaten. Şimdi bir ucu büktüm yukarı doğru. Bu sefer yukarıdan aşağı dik bir şekilde iğneyi geçirip dikiyorum. Orada bir kıvrım oluşturmaya başladım ki yükseklik çıkmaya başlayacağız artık. İğneyi dik dik saplayarak bu kez yan yüzeyini yapmaya başlıyoruz saksımızın.
Şimdi parçaları, sarkan parçaları, ekleme yaptığımız yerleri bu şekilde makasla kesiyoruz. Dediğim gibi içte kalacağı için zaten onlar gözükmeyecek. Sadece başlangıçta yönünüzü ona göre ayarlayın. Şimdi saksımızın şekli iyice oluşmaya başladı. Yandan görünüşü nasıl saplıyorum. Dediğim gibi örgülerin aralarından geçiriyoruz yorgan iğnemizi. O zaman hiçbir şekilde gözükmüyor ki gözükse bile jüt ip kullandığımız için rafya ile aynı renk olduğundan hiç göze batmayacaktır.